Herkese merhaba, Siber Gündem programına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk haberimizle başlıyoruz. Geçtiğimiz haftanın siber güvenlik dünyasında yaşanan gelişmeleri değerlendirdiğimiz programımızda ilk haberimiz şu. Kaliforniya San Fransisco Üniversitesi fidyecilere tam 1.140.000 dolar ödemiş. Evet, her ne kadar FBI başta olmak üzere kolluk kuvvetleri fidye ödenmemesini tavsiye etse de San Fransisco Üniversitesi 1.140.000 dolar ödüyor. Yani fidyeciler bayağı yolunu bulmuşlar. Tabii üniversite özellikle bu son pandemi döneminde de korona döneminde de ki genelde sağlık araştırmalarıyla meşhur bir üniversite. Ve saldırı da zaten başta tıp fakültesinin bu sağlık araştırmalarının yapıldığı sunuculara gerçekleşiyor. NetWalkers isimli bir grup bu saldırıyı gerçekleştiriyor. 3 Haziran'da yapmış bunu. Ve daha sonra da ilan ediyor. Diyor ki işte biz böyle böyle yaptık. İşte bu sunucuları, tıp fakültesinin sunucularını şifreledik. Hatta oradaki bazı dosyaları aldık. Hatta ifşa ederiz şöyle şöyle bilgileri. Sonrasında üniversite tabii pazarlığa girişiyor. Başta belki de daha fazla istemiş olabilirler ama pazarlık sonucunda 1.140.000 dolara anlaşıyorlar ve şifre çözme anahtarını alıyorlar. Tabii çoğunlukla bu şifre dediğimiz gibi şifrelenen dosyalar akademik çalışmalara, özellikle sağlık alanındaki çalışmalara ait olduğu için çok önemli. O yüzden fidye ödemeye razı olmuş üniversite. Yoksa hani çok da önemli değil diyebilirdi. Belki de yedeği yoktu. Hani burada her zaman yedeklemenin önemi ortaya çıkıyor. Hani birebir o dosyaların belki de yedeği olsaydı ne yapılabilirdi? O yedekten dönülebilirdi. Ama genelde işte bir başımıza musibet geldikten sonra önlem aldığımız için hani her ne kadar bu mesela şimdi izleyen bu haberi duyan insanlar bile ne yapmayacaklar? Bilgisayarlarındaki dosyaları yedeklemeyecekler. Ne zamanki başlarına bir şey gelecek o zaman ne yaparız acaba diye önlem almaya başlayacaklar. Evet, ikinci haberimiz binlerce Roblox hesabı hacklendi ve Trump yanlısı mesajlar yazıldı veya bu şekilde avatarları değiştirildi. Diyeceksiniz Roblox ne? Ben de bizim çocukta gördüm, bizim oğlanda gördüm. Böyle piksel piksel bu işte Minecraft tarzı oyunların olduğu çok farklı oyunlar var. Ve kendine ait bir parası var. Robux diye bir parası var mesela, işte yüklüyorsunuz 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar neyse. 50, 100, 300, 500 Robux alıyorsunuz. O Robux'larla da kendinize işte avatarınıza bir şeyler yapıyorsunuz. Hatta bizim oğlana da almıştık Robux. Sonra dedim oğlum ne aldın? Baba dedi kanat aldım. Dedim bu kanat ne işe yarıyor? İşte havalı gösteriyor. Ya dedim bu kanat uçmaya yaramıyorsa ne işe yarar yani kanat yani? Sonuçta o avatarla yani oyunda gezecek, millet ona bakacak, havalı havalı görecek. Maksat oymuş. Da bu hackleme binlerce hesap olduğu söyleniyor bu hacklemeyle ilgili. Şöyle notlarıma bakıyorum. Ve yapılan olay şu genelde işte profillere Trump'a oy versin ebeveynleriniz şeklinde yazılmış. İşte belli ses dosyaları eklenmiş. Bir de avatarlar, işte hani o oyuncunun görüntüsü, Trump'ın taraftarların işte onların taktığı şapkalar, giydiği tişörtler var. Onlar şeklinde değiştirilmiş. Yani dünya çapında tabii 100 milyondan fazla kullanıcı var ama özellikle belki de Amerika'da kullanıcılar hedef alınmış. Belki de Trump yanlısı hackerlar gerçekleştirdi bunu. Tabii burada şey de var. Yani genelde küçük çocuklar oynuyor. Yani bizim söylediğim gibi çocuk da orta üçe gidiyor mesela. Belki de böyle bir propaganda amaçlı yapılmış bir olay. Hatta bazılarının şifreleri falan değiştirilmemiş. Yani giriyorlar şifre, kendi normal şifreleriyle, parolalarıyla. Çocuklar bir bakıyorlar ki avatarları değişmiş. İşte bu dediğim mesajlar yazıyor. Bir diğer haberimiz kredi kartı hırsızı Rus hacker 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı Amerika'da. Amerika'da tabii nasıl aldı bu adam biraz sonra bahsedeceğiz. İsmi Alexey Yurievich Burkov. Kendisi çalıntı kredi kartlarının satıldığı bir Kart Planet isimli bir site işletiyor. Böyle siteler var yani internette insanlar alıyorlar o sitelerde. İşte geçenlerde de işte bir Türkiye'nin bayağı bir gündeme gelmişti ama arkası gelmedi. Hani işte Türkiye menşeli kaynaklı birçok kredi kartı bilgisinin internette satıldığı söylendi. Ama sonrasında ne oldu, ne bitti, nereden sızdı öğrenemedik. İşte böyle siteler var hem Darknet'te, Dark Web'te hem normal internette ulaşabiliyorsunuz. İşte burada bu adam 2009 ile 2013 arasında işletmiş bu siteyi ve çoğunlukla Amerikan vatandaşlarına ait kredi kartları burada satılmış. Yaklaşık 150 bin kredi kartı ve ortaya çıkan kayıp 20 milyon dolar olarak bahsediliyor. Bu eleman daha sonra İsrail'de 2015 yılında Tel Aviv'de yakalanıyor. Yani yakalanması da böyle İsrail Amerika'nın müttefiki olduğu için adamı Amerika'ya iade ediyor mahkeme. Hatta öncesinde Rusya bir uyuşturucu suçundan Rusya'da tutuklu bir İsrail vatandaşı karşılığında hani değiş tokuş yapalım, siz bize vatandaşımızı verin, biz size kendi vatandaşınızı verelim diye teklifte bulunuyor. Ama İsrail kabul etmiyor ve Amerika'ya iade ediyor. Amerika'ya veriyor adamı. Adam da yaklaşık bir 9 yıl o turuncu tulumu giyecek. Yani böyle bir ceza almış oluyor. Onu da her zaman gençlere söylüyorum. Yani işte gidersiniz bir Ermenistan'daki ya da Yunanistan'daki turşu fabrikasının web sitesine indeks atarsınız, bir şey olmaz. Ama gider böyle finansal suçlar işlerseniz o zaman o turuncu tulumu giydirirler adama yani. Onun hiç kaçarı yok, onu da söyleyelim. Ki zaten hiçbir zaman işin kara tarafında, siyah tarafında, etik olmayan tarafında olmayın diyoruz.
Evet, bir diğer haberimiz Hindistan Çin kaynaklı yaklaşık 59 tane uygulamayı ulusal güvenlik nedeniyle yasakladı. Ki başta TikTok geliyor. Son günlerde de TikTok'la ilgili bayağı bir muhabbet var. İşte UC Browser gibi, WeChat gibi uygulamalar ki bunlar hep Çin kaynaklı. Tabii öncesinde 15 Haziran'da Hindistan'ın kuzeyinde Çin sınırında bir işte sınır anlaşmazlığı oluyor ve Çin ve Hindistan askerleri çatışıyor ve bu arada 20'den fazla Hint askeri ölüyor ve yaralananlar da var işte 100'e yakın yaklaşık. Bu olaydan sonra, bakın yani bu olaydan sonra olması da dikkat çekici. Yani sanki öncesinde bir güvenlik sorunu yok muydu? Ama Hindistan'ın da tabii biraz Amerika müttefiki olduğunu düşünmek lazım. Ve Hindistan bu uygulamaları yasaklıyor. Hatta bu arada yine link olarak şey yapmadım ama Twitter'da falan çok gündem oldu. Reddit'te bir kullanıcının reverse engineering, ters mühendislik yaparak TikTok hakkında birçok bilgiyi Çin'e gönderdiğine dair, yani bilgilerin sızdığına dair böyle bir şey vardı, haberi çıktı ve ileride de gelecek bir haber. İşte bundan dolayı da bir Kişisel Verileri Koruma Kurulu diyelim, KVK, Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nu bizim Türkiye'de yürüten kurul, TikTok hakkında araştırma başlattı mesela. Bununla ilgili de artık devam eden hafta, önümüzdeki haftalarda devam eden soruşturmanın, araştırmanın sonuçlarını göreceğiz. Tabii işin şu boyutu var. Mesela Snowden'in ifşalarına bakarsanız, Edward Snowden'in ifşalarına, Julian Assange'ın mesela söylediklerine bakarsanız, Julian Assange bu WikiLeaks'in kurucusu şunu söylüyor. Diyor ki bugün kullandığınız sosyal medya platformları hepsi diyor NSA'in diyor, biri diyor şeyidir diyor yani kurduğu insanlar hakkında istihbarat toplamak için hem kendi vatandaşları Amerika'nın hem de işte dost, düşman bütün dünyadaki insanlar hakkında istihbarat toplamak amaçlı diyor. Bir diyor şeydir diyor, araçtır diyor. Yine Snowden'in ifşalarında da görüyoruz. İşte Microsoft'undan Facebook'una kadar hemen hemen her yerde NSA'nin backdoor'ları var. Yani NSA'nin orada şeyleri var, erişim hakkı var. Ki Snowden filminde izlerseniz bununla ilgili çok güzel şeyler görebilirsiniz. Örneğin bir Pakistanlı bankacının kızına yaptıkları mesela Facebook üzerinden, Facebook'taki özel konuşmalarına mesela NSA ulaşıyor ve oradan adama şantaj yapıyorlar. Tabii sonuçta Snowden de bunları vicdanına yediremiyor. Devamında işte böyle Müslüman köylerde işte terörist gibi insanları öldürmeleri, etmeleri, başta çocuklar olmak üzere birçok yaşadığı olay Snowden'i daha sonra işte itirafçı olmaya, NSA'nin sırlarını ifşa etmeye götürüyor. Snowden filmi diye Google'da yazarsanız izlemeyenler mutlaka izlesin derim. Yani işin şu tarafı var aslında. Yani ben Twitter'da da paylaştım bunu. Yani Bruce Schneier'in şöyle bir sözü vardır. Yani bunun ortası yoktur. Ya her zaman söylediğim gibi Karadeniz yaylalarını çekilip ineklerle, tavuklarla, elektrikten, elektronikten, bilgisayardan, cep telefonundan uzak bir hayat yaşayacaksınız. Yani güvenlik çok sizin için önemliyse, bilgilerim Amerika'ya gitmesin, Çin'e gitmesin diyorsanız ya da bunları elimizden geldiği kadar, işte burada bizim hep tavsiyelerimiz de söylüyoruz ki daha önceki mesela videolarda izleyebilirsiniz. Mobil cihaz güvenliğinden bahsetmiştik. Elimizden geldiği kadar güvenli hale getirmeye çalışacağız. Ama sonuçta bu teknolojiyi üreten biz olmadığımız için, tüketen olduğumuz için yani bizim sormamız gereken soru şu: bilgilerimiz Çin'e mi gitsin, işte ne bileyim Amerika'ya mı gitsin yani o, yoksa başka kaçarı yok yani yapacağımız bir şey yok. Ya da dediğim gibi ortası yok, hiç kullanmamak. Hiç kullanmadığınız zaman mesela bazen oluyor böyle FBI tabanlı filmler vardır. İnternette siteleri falan var, orada izleyebilirsiniz. Orada mesela adam işte araştırıyor, diyor ki sosyal medya hesaplarına bakın falan filan diyor. Az önce söyledim ya Assange'ın ve işte Snowden'in söyledikleri üzerine. Hemen diyor ki işte oradaki işte böyle bilgisayarın başındaki bir tane kız diyor ki işte bulamadık diyor sosyal medyada hiçbir şey hakkında diyor. Adamın çünkü sosyal medyada hiçbir şey yok. Mesela bazı öyle insanlar vardır siber güvenlikle ilgilenen. Adamın ne Facebook'u vardır, ne Twitter'ı vardır, ne bir şey vardır. Bir LinkedIn'i vardır. LinkedIn'de de senede 10 tane paylaşım yaptığını görürsünüz yani. O yüzden eğer çok böyle paranoyak düşünceleriniz varsa en güzeli hiç kullanmamak bunları. Her zaman söylediğimiz bu. Evet. Evet, özellikle tabii bu saldırılar özellikle bu şeyin yani Çin'in üzerine yapılıyor ki daha önceki videolarda da söylemiştim Siber Gündem programında. İşte Zoom üzerinde veya diğer TikTok üzerinde böyle şeyler var, algı operasyonları. Ama bunların masum olduğunu göstermiyor. Bakın sakın yanlış anlaşılmasın. Her zaman söylüyorum. Az önce söylediğim gibi yani ya istihbarat yani bilgiler Çin'e gidecek, ya Amerika'ya gidecek, ya İsrail'e gidecek. Başka şey yok. Ya da hiç kullanmayacağız. Evet, bir diğer haberimiz bu WhatsApp, işte Cleaner, CCleaner veya WinRAR gibi popüler uygulamalarla, yazılımlarla bulaşan bir Truva atı tespit ediliyor. Özellikle Türkiye ve Suriye'yi hedefleyen bir saldırı. Saldırıda siz mesela internete giriyorsunuz, WinRAR mı indireceksiniz? WinRAR indirdiniz zannediyorsunuz ama aslında içerisinde zararlı yazılım olan bir WinRAR indiriyorsunuz. Size bunu indirtmiş oluyor. Burada tabii bilgi güvenliğinin üç ayağı vardır. İşte CIA triad diye Türkçesi söyleyelim. İşte CIA şeklinde. O CIA değil tabii. İşte neydi? Bir tanesi integrity, yani verinin bütünlüğü. Eğer siz internetten indirdiğiniz, mesela bir dosya indireceksin, program indireceksin, WinRAR'ın sitesine girersin. Oradan hash değerine bakarsın. Sonra indirdiğin WinRAR'ın hash değerine bakarsın ki 7-Zip diye bir program var. WinRAR yerine bunu kullanıyorum ben. Daha güzel ve hedeflenmeyen bir program. Yani WinRAR çünkü çok kullanılıyor. Her zaman çok kullanılan programlar hedeflenir veya işte onlardaki açıklar saldırılarda kullanılır. 7-Zip programını bilgisayarınıza kurarsanız işte bir MD5'tir, SHA-1, SHA-256 hash değerlerini direkt sağ tıklayıp görebiliyorsunuz. İşte WinRAR'ı indirdiniz, sitesine baktınız, bir de indirdiğinize baktınız. Acaba hash değeri değişmiş mi? Değişmediyse verinin bütünlüğü sağlamdır. Herhangi bir, diyelim ki içine bir bit bile bir şey gömüp değiştirip ne yapmamışlar?
Size bir içerisinde zararlı yazılım içeren dosya bulaştırmamışlar. Ama tabii bunu kaç kişi yapacak, kaç kişi kontrol edecek? Yani bir bile bilgi güvenliğiyle, siber güvenlikle uğraşıyorum diyen insanların bile kaç tanesi her indirdiği dosyanın hash değerine bakıyor. Neyse işte buradaki Truva atının özelliği şu. Bitdefender araştırmacıları tarafından bulunuyor bu olay. Ve işte bilgisayara bulaştıktan sonra bilgisayarda başta özellikle Microsoft Office dokümanları olmak üzere bu dokümanları alıyor, zipliyor ve sonra belli bir şekilde şifreleyip işte CC dediğimiz komuta kontrol sunucusuna gönderiyor. Büyük ihtimal bir istihbari olay bu. Yani insanların bilgisayarında belli hedeflenen olabilir ya da hedeflenmeden de toplayalım bakalım içinden ne çıkacak da olabilir. Arkasında ne var yok çok bilemiyoruz ama böyle bir olay. Evet, yine Microsoft acil iki tane zafiyeti yamalayan bir güncelleme yayınladı geçtiğimiz günlerde. Eğer otomatik güncelliyorsa şeyiniz Microsoft Windows 10 kullanıyorsanız veya server işletim sistemleri hemen günceller ama güncellemediyseniz mutlaka güncelleyin. Genelde her ayın ikinci salısında Microsoft güvenlik güncellemeleri yayınlıyor. Ama bu sefer çok acil olduğu için RCE dediğimiz yani işte Remote Code Execution dediğimiz uzaktan kod yürütmeye imkan veren bu iki tane zafiyet hemen güncellenmesi gerekiyordu ve Microsoft bununla ilgili güncellemeyi yayınladı. Evet, son olarak yine az önce söylemiştik, bizim Türkiye'deki Kişisel Verileri Koruma Kurulu TikTok hakkında bir şey başlattı, araştırma, bir inceleme. Bu az önce söylediğimiz olaylardan dolayı hem Hindistan'da meydana gelen olay hem Reddit'teki bir kişinin TikTok hakkındaki iddiaları, bunlar artık araştırılacak. Ve bununla ilgili daha önce Facebook'a falan ceza yazmıştı kurul. Yani onu da söylemiş olalım. Amazon'a mesela yazmıştı. Bu işte şeyle ilgili belli aydınlatma metinlerini, bilgilerini doğru düzgün yazmadığı için. Yani TikTok'a da yazabilir ki bugünlerde sosyal medyanın işte sansürlenmesiyle veya şeyle ilgili çok tartışmalar var. Bunlar tabii herkes şu an bir şey söylüyor. Yani bana da soranlar oldu ama ortalıkta tam böyle net bir şey olmadığı için çok bir şey söylemenin bir anlamı yok. Tabii işin iki boyutu var. Yani her sosyal medya şirketi gelip Türkiye'de bir temsilcilik açar mı? Veya işte buradaki şeyin hukuk kurumlarının dediklerini yapar mı? Bunlar tartışmalı. Bir de işin yani bütün kurumlar şuna bakıyor. Yani az önce söylediğimiz gibi işin istihbarat boyutu da bunlar işin şey de olabilir. Komplo teorileri de olabilir. Yani Assange'ın dedikleri %100 doğrudur anlamını söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama insanlar başta yani bu kuruluşların sahipleri ekonomik olarak bakarlar. Yani Türkiye'de bir eğer reklam şeyi varsa, ne diyelim potansiyeli varsa, mesela bir Instagram, Facebook ciddi manada paralar kazanıyorsa, çünkü normalde ne yapacak? Türkiye'ye gelip yatırım yapacak. Eğer o kanun o şekilde söylendiği şekilde çıkarsa gelip işte veri merkezi kuracak ya da işte bir veri merkezinde alan kiralayacak, yer kiralayacak, temsilci atacak, onu maaş ödeyecek falan filan. Yani bunu koyar ortaya. Der ki bunun işte maliyetine 100 lira. Ben Türkiye'den kaç lira kazanıyorum işte yani ayda 100 lira. Ayda ben 1000 lira kazanıyorum. O zaman demek ki bu işin gideri var. Ne yapar? Buraya o kanun dediklerini yapar yani. Hani bir de işin o boyutu var. Yapmaz diye bir şey yok. Yani çünkü sonuçta para, para, para yani Napolyon boşuna dememiş yani bugün sonuçta herkes ekmeğinin derdinde. Bu Çukur'da bir tane eleman vardı. Hep öyle derdi. Birkaç bölüm izledim ben de. Çukur'u çok izlemedim de işte Remzi miydi neydi adı? Ekmeğimizin derdindeyiz abi diyor. Valla İstanbul'da adam fırın bırakmadı, ekmek bırakmadı. Bütün ekmekleri yedi yani. Abi ekmeğimizin derdindeyiz demeyi de bırakmadı. Ben bir sezon anca belki seyretmişimdir. Hani işte aile Çukur'u terk etti ya. Ondan sonra pek seyretmedim yani dayanamadım artık işin esprisi. Ama Remzi hep böyle ekmeğinin derdinde devam etti. Herkes ekmeğinin derdinde yani o yüzden başta işi ekonomik olarak düşünürler. Bakarlar ki mesela bir Twitter bakar. Türkiye'de çok para kazanmıyor, reklam kazanmıyor. Yani böyle bir gelir yok. O zaman ben ne yapayım bu masrafı der. Ne yaparsanız yapın der. Ceza mı uygulanız, engelleyeceğiniz mi? Sonuçta insanlar Twitter'a yine girer, VPN'le girer, bir şeyle girer, proxy ile girer. Yani sonuçta internet öyle bir açık dünya ki engellemek mümkün değil. Yani hiçbir şekilde ne korsanlığı engelleyebilirsiniz, ne varizi engelleyebilirsiniz, ne de herhangi bir şey engelleyebilirsiniz. Yani engellemenin ondan sonra ne diyelim sansürün sonuçta bir anlamı yok. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, bir Siber Gündem programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Siber Gündem programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.